Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Biliyorsunuz Link bilgisayarın bedelsiz sermaye arttırımı vardı. Ee, mevcut sermayesi beş milyon beş yüz bin olan Link bilgisayarın bedelsiz sermaye arttırımıyla ulaşacak yeni sermayesi on bir milyon. Hatta e, KAP'ta verdikleri açıklamaya göre yirmi üç Ekim iki bin yirmi tarihli yönetim kurulu toplantısında alınan karar gereğince beş milyon beş yüz bin T L olan e, sermayenin tamamı iç kaynaklardan karşılanmak suretiyle on bir milyon T L arttırılması ve bu amaçla esas sözleşmenin altıncı ve yedinci maddelerin değişiklik metnine onay alınması talebiyle Sermaye Piyasası Kurulu'na bugün başvuru yapılmıştır şeklinde açıklama var. Demek ki esas sözleşmede altıncı ve yedinci maddelerde değişiklik olmuş ve bugün tekrardan Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuruda bulunmuşlar. Ee, yapılan açıklama güncelleme mi? Ee, güncelleme arkadaşlar, bilginiz olsun. Hani S P K yani Sermaye Piyasası Kurulu daha Link bilgisayarın e, bedel sermaye arttırımına onay vermiş değil. Daha doğrusu biz daha görmedik. E, bundan da bilginiz olsun. E, şayet haberi daha detaylı olarak incelemek isterseniz Kamu Aydınlatma Platformu'na daha detaylı olarak bakabilirsiniz ve şayet böyle videoların da gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.